Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok pratik, doyurucu ve bir o kadar da lezzetli sahur ve kahvaltı sofralarınız için, hatta çocuklarınızın bile bayılarak tüketebileceği muhteşem bir kahvaltılık hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, kahvaltılık patatesli yumurtamız için şöyle iki adet büyük boy patates kullanacağız. dört adet yumurta, biraz tuz, pul biber ve kızartmak için sıvı yağ kullanacağız. Arkadaşlar isterseniz patates ve yumurta miktarını biraz azaltıp daha az ölçülerde de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimizi doğrama işlemine geçelim. Öncelikle şöyle yarıya kesiyoruz. Daha sonra şöyle bir daha keselim. Daha sonra küçük küçük küp küp olacak şekilde doğruyoruz patateslerimizi. Evet, hemen şöyle de göstereyim. Büyüklük olarak şu şekilde olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, patateslerimizi küp küp doğradık. Şimdi kızartma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, patateslerimizi kızartmak için tavamızı ocağımıza aldık. İçerisine bolca sıvı yağ ilave ediyoruz. Tıpkı patates kızartır gibi kızartacağız. Yani patates kızartırken ne kadar sıvı yağ kullanıyorsanız o şekilde bolca sıvı yağ kullanacağız. Yağımız tamamen ısındı. Şimdi içerisine patateslerimizi ilave ediyoruz. Evet, şöyle kaşığımızla da bir karıştıralım patateslerimizi. Arkadaşlar ben patatesli yumurtamı sahur sofrası için hazırlıyorum. Çok doyurucu bir tarif oluyor. Gün içerisinde hiç acıktırmıyor. Ee, genellikle iki üç günde bir yapıyorum. Patatesli yumurta yediğimiz zaman hiç acıkmıyoruz gün içerisinde. Size de mutlaka e, sahur sofralarınız için yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. E, yumurta yemeyen çocuklarınız için de muhteşem bir tarif. Mesela benim büyük oğlum e, yumurtayı ağzına sürmez, hiç sevmez. Ama bu şekilde patatesli yumurta yaptığım zaman bayılarak tüketiyor. Zaten biliyorsunuz bütün çocuklar patates kızartmasına bayılıyorlar. Siz de benim gibi bu şekilde yaparak yumurta yemeyen çocuklarınıza yumurtayı yedirebilirsiniz. İnanın bir sefer yaptığınızda ikinciye kendileri isteyecekler.
Evet, şimdi şöyle e, patateslerimizin üzerine biraz tuz atalım. Göz kararı atıyorum. Evet, şimdi bu şekilde patateslerimizi güzelce kızartacağız. Evet, patateslerimiz kızarırken biz de yumurtalarımızı hazırlayalım. Şöyle kasemin içerisine yumurtalarımı kırıyorum. Ardından şöyle yumurtalarımızın üzerine biraz tuz atalım. Biraz da patateslerimizi atmıştık kızarırken. Ve şöyle bir çatalla güzelce karıştıralım yumurtalarımızı. Patateslerimiz kızardıktan sonra üzerlerine dökeceğiz. Evet, yumurtamız hazır. Şöyle kenara kaldıralım. Evet, patateslerimiz kızardı. Arkadaşlar, normalde patateslerim kızardıktan sonra tavamın üzerine bir kapak kapatıyorum ben. Ve şu şekilde eğerek e, tavamdaki bütün yağı bir kaseye süzdürüyorum. Ama bugün yapamayanlar olabilir diye o şekilde yapmayacağım. Hem yapamayanlar olabilir hem de size fikir olması açısından. Bugün şöyle normal patates kızarttıktan sonra ne yapıyorsak aynısını yapacağız. Böyle patateslerimi tabağıma alacağım. Hızlı bir şekilde patateslerim soğumadan. Evet arkadaşlar, patateslerimi aldım. Yağımı da bir kaseye aldım. Şu anda görüyorsunuz tavamda hiç yağ yok. Ama yağımı boşalttıktan sonra tavamı yıkamıyorum. Böyle dibi sadece biraz yağlı olması yeterli. Yine aldığım patateslerimi tekrar tavama boşaltıyorum. Arkadaşlar, az önce belirttiğim gibi, yani eğer böyle üzerine bir şey koyup e, direkt süzdürebiliyorsanız yağı daha iyi olur. Daha hızlı bir şekilde yapmış olursunuz. Ben normalde hep o şekilde yapıyorum. Ama size fikir olması için bugün böyle yapmak istedim. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi hemen üzerine yumurtamızı şöyle her yerine gezdirerek döküyoruz. Bu arada ocağımızın altını kısa aldık arkadaşlar. Kısıkta yavaş yavaş pişecek yumurtalarımız. Çok açarsanız birden hızlıca yanabilir çünkü. Böyle her yerine ulaşabilecek şekilde. Bir de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka e, yağımızın tamamını süzdürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde çok yağlı olacaktır. Ocağım kısıkta şu anda. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek yumurtalarım. Ve şöyle üzerine zaten e, yumurtamızın içerisine tuz atmıştık. Şimdi tuz atmıyoruz. Şöyle üzerine biraz pul biber. Bu aşamada e, böyle patatesli yumurtaya yakıştırdığınız baharatlar varsa ilave edebilirsiniz. Ben sadece pul biber kullanıyorum. Ama isterseniz kekik vesaire kullanabilirsiniz.
Bu şekilde bakın yumurtanıza arkadaşlar. Eğer az pişmiş seviyorsanız yani üzerine bakın, e, az pişmiş yapın. Ya da böyle daha fazla pişmiş bir yumurta istiyorsanız biraz daha fazla pişirebilirsiniz. Yani tercihinize göre, e, pişme süresini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yumurtamız pişti. Ben yumurtamı bu kıvamda seviyorum. Bu kadar yeterli. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Ve şöyle hemen servis tabağımı aldım ocağımın üzerine. Hemen servis tabağıma alıyorum patatesli yumurtamı. İnanın muhteşem kokuyor. Şimdi hemen bir dilim keselim ve kıvamına bakalım. Evet, patatesli yumurtamızı hemen dilimleyelim. Evet, hemen bir tane tabağımızı alalım. İç kıvamına ve dokusuna bakalım. Evet, hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Muhteşem oldu. Hemen kıvamına da bakalım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.